Hayırlı akşamlar Ömer. Seni gördüğüme sevindim.
Hayırlı akşamlar.
Ee, biz yani Kıvılcım da ben de senin hayatında biri var zannediyorduk.
Hayırlısı olsun.
Kıvılcım bana her şeyi anlattı. Senin adına gerçekten çok üzüldüm. Yani neler yaşadığını tahmin bile edemiyorum.
Her şeyi anlattı mı?
Her şeyi. Ondan ikinci bir şans istediğini de biliyorum. Bak ben insanların arasına girecek yapıda biri değilim. Asla da olmadım. Gerektiğinde geri çekilmesini de gayet iyi bilirim. Kaldı ki bunu aynen bu şekilde Kıvılcım'a da anlattım.
Ertuğrul, ben Kıvılcım'ın verdiği cevabı bu gece gördüğüm manzaradan anladım. Sen merak etme. Allah mesut etsin.
Peki.